Merhaba, ismim Rezzan. Bu kanala daha önce geliyorsanız, geldiyseniz biliyorsunuz ki tasarım, sanat, onunla ilgili videolar, içerikler hazırlıyorum. Ee, eğer yeni gel- geldiyseniz de hoş geldiniz. Size bugün evde fotoğraf çekimiyle ilgili kısa bir video hazırladım. Bunu daha sonra bir bölüm daha eklemeyi düşünüyorum. Şimdi evde yapacağımız, e, mesela çekmek istediğiniz ürünleriniz var, endüstriyel tasarımcısınız ya da e, satmak istediğiniz bir ürün var, bunu internete koymak istiyorsunuz. Bu gibi şeyler için evdeki ışıkla ve düzenekle nasıl bir çekim yapabilirsiniz onu anlatacağım. İhtiyacınız olanlar bir fotoğraf kamerası. Eğer iyi bir akıllı telefonunuz varsa onun kameraları da bence gayet işinizi görüyor. O yüzden kameranız yoksa dert değil. İkincisi bir düz yüzey. Ben beyaz masam olduğu için genelde bu masayı kullanıyorum ama olur da masanızda lekeler varsa ya da böyle açık renk değil de başka bir zeminse belki böyle karton bir beyaz kullanabilirsiniz. A dört kağıtları birleştirip onlarla da beyaz yüzey oluşturmanız mümkün. Ayrıca ihtiyacınız olan bir adet böyle bir temizleme mendili. Bunu hem cam yüzeylerimizi temizlemek için kullanacağız hem de ilk başta kameranızın da lensinin temiz olduğundan emin olun, parmak izleri çıkmasın. Diğer önemli bir nokta, şu an gördüğünüz gibi ben evimin penceresinin yanındayım ve öğleden sonra üç, üç gibi buraya çok güzel güneş gelmeye başlıyor. Bugün hava biraz bulutlu ama güneş açarsa tam bunların üstüne vuracak ve o zaman vazolarımızın çekimini yapabileceğiz. Bu koleksiyon el yapımı Osmanlı'nın Çeşme Bülbül tekniğinin geliştirilmesiyle ilgili bir koleksiyon. Ve ben ilham alırken Akdeniz kıyıları, o güzel turkuaz mavi deniz, ondan biraz ilham aldım. O yüzden bana çok yazı hatırlattığı için ve denizle ilgili olduğu için böyle arada aksesuarlar kullanmayı da seviyorum. Daha önce topladığım, bulduğum deniz kabuklarını da fotoğraf ekleyip biraz daha stilize edebiliyorum. Bu videoyu bu arada galiba beşinci defa çekiyoruz. Çünkü sürekli yağmur yağıyor ve güneş açıyor. O yüzden istediğim gibi ışığı bir türlü yakalayamadım. Ve bugün onların böyle fotoğraflarını çekip hem Instagram'da kullanmak için hem de arada web siteme yeni resim yüklemek için böyle çekimler yapıyorum. Dikkat ederseniz şimdi güneş çıktı ve burada çok güzel bir gölge oluşmaya başladı. Benim de aslında istediğim o gölgeyi yakalamak. O yüzden kameramı açıyorum. Ve kameranızda flaşı kapatmanız gerekiyor çünkü zaten doğal ışık sizin için yeterli olacak. Çok teknik konulara girmeyeceğim. Sadece hani bunu güzel fokuslamanız, yani odaklamanız ve istediğiniz açıyı almak. Böyle durduğum zaman gördüğünüz gibi benim gölgem üstüne geliyor. O yüzden ben onların gölgesini kapatmıyorum. Bırakıyorum ki ışık gelsin. Ve demin yağmur yağdığı için bu su damlaları da geliyor maalesef. Olmadığını varsayın.
Ondan sonra istediğim açıyı odaklıyorum ve çekiyorum. Ve çok bunlara takılmayın. Böyle tepeden güzel çekimler de yapabilirsiniz. Ve size böyle göstereyim. Burada biraz kompozisyonla da oynayabilirsiniz. Hafif çapraz açılar ya da detay aldığınız böyle, mesela bunun detayları benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden güzel detay yakaladığınız açılar alabilir. Odaklamıyor. Yani odaklamadığı zaman böyle yapabilirsiniz. Eğer odaklamazsa uzaktaki bir şeyi çekip geri yakındaki bir şeyi çekmeye çalıştığınız zaman otomatik odaklamayı daha iyi yapıyor bu kameralar. Şimdi olur da böyle benim beyaz bir masam yok ama böyle açık renkte bir çekim yapmak istiyorum derseniz, gerçi rengi fark etmiyor. Benim böyle bir tane beyaz kartonum var. Onu alta zemine koyuyorum. Eğer masada lekeler varsa ve ben bunu çok fazla bilgisayarda oynamak istemiyorsam direkt mesela şipşak telefonumla çekip ondan sonra Instagram'a yükleyeceğim. Çok bana vakit, vakit kaybı da olmasın diyorum ise böyle altına bunu zemin olarak hazırlayıp da yine yapabilirsiniz. Ve şu an gördüğünüz gibi güneş çok direkt gelmiyor. Bulutların arkasında kaldı. O yüzden böyle biraz daha alalım. Mesela bu şekilde çekip daha sonra şu beyaz köşeleri, bu beyaz köşeleri kırpabilirsiniz ya da Photoshop'ta o beyazları uzatabilirsiniz. Ama istediğiniz neticeyi hızlı bir şekilde verecektir. Bu ürünlerin dışında çekebileceğimiz bir diğeri de takılar. Şimdi daha küçük bir ürün fotoğraflamak isterseniz, mesela ben burada bu Kapadokya takılarını fotoğraflamak istiyorum. Bu kolye, broş ve küpeden oluşan bir set. Kapadokya'dan ilham alarak tasarladığım gümüş üstüne beyaz altın kaplama bir takı seti bu. Ve bunun altın olanı da var, altın kaplama olanı da var. Şu an doğrudan güneş ışığını kullanmak istiyorum. Çünkü takıların kendi gölgesi de bir yandan güzel. Ama yine bulutlu bir havada da bunları fotoğrafladığınız zaman güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Balkondaysanız ve böyle öğleden sonra saatleri ise tam öğlen ışığı genelde güzel olmuyor. Öğleden sonra daha güzel oluyor ışık. O zamanlar çekebilirsiniz. Ve yine kameramı alıyorum. Bunları istediğim gibi yerleştirdim. Ve böyle biraz açılı çekeceğim.
Bir diğeri de, şimdi bunu böyle düz beyaz değil de biraz daha konsept olmasını istiyorsanız, ben böyle bir tane hafif saten, ipek tarzı bir bluz var ve ben bunu şimdi zemin olarak kullanacağım. O yüzden bunu önce böyle koyuyorum. Kadrajınızın böyle mesafesini düşünerekten kumaşta ne kadar pay bırakmak istediğinizi ayarlayıp çekim yapabilirsiniz. Bir diğeri de mesela böyle biraz daha detay almak istiyorsanız, benim mesela takının arkasında logo var. Onu yine odaklayarak biraz daha böyle detay alabilirsiniz. Bir de unutmadan bazen ölçek göstermek de iyi oluyor. Eğer mesela bu daha çok yarışma ve belli başvurularda istiyorlar. Ölçek gerektiği için. Bunda tabii doğrudan ışık değil de daha bulutlu bir havanın ışığı daha iyi oluyor ama bunları çok sıkıcı bir şekilde dizip ondan sonra cetvelinizi yine takıyla hizalayarak koyup onun ölçeğini gösterebilirsiniz. Böylelikle bu size takının boyutunu insanlara anlatmak açısından iyi olur. Evet, takılar da böyle. Siyah kumla olan bir cam koleksiyonunun fotoğraf çekimini size anlatmak istiyorum. Şimdi bunlar İzlanda'daki bir kumla camın birbirine birleştirilmiş halleri. Bir koleksiyonun ilk deneme parçaları bu küreler. Kum camla birleştiğinde ne oluyor onu görmek için. Bu da o deneylerin sonucunda ortaya çıkardığım kaselerden bir tanesi, siyah cam üstüne siyah kum ile. Böyle düz renk çek-, serileri çekmek istediğinizde bence çok renge girmeden yine zemini beyaz, sade tutmak her zaman daha iyi oluyor. Ve bunları bu açıdan çekecek olursam arkayı da kapamam lazım. Bunu size başka bir videoda anlatacağım. Şu an sadece tepeden çekim ya da böyle yakın detay çekimleri için olan kısmı göstermek istiyorum. Yine böyle kendinizi bunları istediğiniz gibi konumlandırıp, şu an farkındaysanız güneş artık doğrudan gelmiyor. Biraz daha hava bulutlandığı için ve böyle tek tepeden ya da detay çekmeniz mümkün. Eğer şeffaf bir şey çekecekseniz yine böyle yüzeyine yakından alacağınız, o zaman da mesela bu arkadaşı kullanabiliriz. Ve ben böyle daha çok sosyal medya için konsept, biraz bir şeyler olsun istediğimden mesela kalemimi ve çizim defterimi eklemek istiyorum. Oradan mesela bunun ortaya çıkış hikayesini anlatacak bir çizim olabilir, desenli bir şey olabilir.
Eğer olur da bu mesafe yetmezse şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İstediğiniz açı olmuyor. O zaman bu kartonu yere koyup bir şey yapabiliriz. Böyle konumlandırabilirsiniz. Bu şekilde çekebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Evde ilginç koşullarda bu çekimi yaptık. Şimdi biz yeni yapbozu yapmaya gidiyoruz. Size de güzel bir hafta sonu dilerim.